Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ama Roblox'tan.
Var bırak. Lan ezik bak lan.
Ne istiyor lan?
Gel içeriye gel bak, içeriye içeriye ezik.
Bakalım nereden giriyoruz? Önemli olan şey bu da.
Gel gel şuraya gel lan. Kapımız var. Gel lan. Gel lan. Gel lan orada buradan gel.
Ya iki taraftan lan.
Diğer taraftan.
Dur.
Gel koş.
Geliyorum.
Koş. Gel lan.
Deli zırh yapmış.
Ezik.
Bizi arkadaşlar
Ezik. Ezik gel. Ezik.
ne ezi? Ben ezik miyim Allah'ını seviyorsan?
Hadi gel buradan gel lan.
Luffy sus lan Luffy. Luffy'ni de bu arada. Bu arada benim karakterim nasıl?
Gel lan buradan.
Mirzat'ın karakteri nasıl?
Lan gel lan.
Bok gibi yapmış. Harbi köy.
Vururum ha sana, gel hızlı ol.
Benim de var. Tamam tamam abi tamam.
Gel hadi hadi. Şunun güzelliğine bak.
Var bu çok güzel. İkimiz işini yaptın değil mi?
Bok.
<laughs>
Siktir git şimdi.
Sen gel lan. Ben sana bunları ödeyeceğim.
Lan yürü.
Yemeğin var mı?
Seni yedim. Lan git lan. Oh.
Yemin ederim Abuzer'i öldürürüm.
Abu deli öldürsen.
Ay, canım bir. Canım bir lan. Yemek memek bir şey ver senin.
Yemeğini.
Envanterinde çok yemek var, ver.
<laughs>
Lan ya ama bak.
Hadi gel lan. Siktir git lan, malzemeni emin olmuyorum benim orada.
Malzemelerimi gel ver. Şu sandığın içine koy, hesabımı bozma. Lan malzemelerimi ver.
Tamam gel al.
Şu sandığın içine koy bak. Sandığın içine koy.
Gel malzemelerini al.
Oğlum ya arkadaşlar görüyor musunuz?
Tamam lan ezik geliyor.
Şu sandığın içine koy bütün malzemelerimi. Arkadaşlar bu arada iki stek odun da varsa alırım ya.
Ne yaptın?
Bir stek odunun var mı lan?
Yok ya. Bu senin, bu senindir.
Ben de zaten bir stek odunum var. Arkadaşlar sana ödeteceğiz lan. Arkadaşlar buraya ev yapacağım Yusuf'a.
Top. Lan sen daha kusursuz yapmayı bilmiyorsun lan.
Arkadaşlar burayı Yusuf'la benim için ev yapmak için ayırmıştım. Ama onu hak etmedi. Gitti kendine. Hepsini bu arada o kazmayı da bana vermişti. Neden elime vermek? Neden öyle koyuyorsun?
Lan benim de 4 tane var.
Bende 31 tane vardı.
31. Allah sana da birazcık taş hediye.
Lan şeyimi de ver lan.
Hı. Al lan şunu da al. Sana hediye.
Arkadaşlar adam olmuş da hediye verecek. Vay vay vay. Sen ananın karnında yokken biz vardık, unutma kardeş.
Canına bak.
Ya bak. Ya, yemin ederim canımı dolduracaksın yine. Et ver. Lan ver.
Al.
Ya ne vuruyorsun ya?
Yanlışlıkla bunu vurdum.
Tamam, 3 kalbim daha ver ver. Vur. Oğlum bak kayıt bitecek.
Lan orada. Ya lan nerede?
Kaydım bitecek neredeyse. Biraz daha ver. Güzel. Tamam yeter, hadi git. Arkadaşlar güzel bir ev yapıp bunu ödetmeliyiz.
Lan sen kimi ödeteceksin lan?
Şöyle olsa.
Lan bir daha kusursuz yapmaya lan bu ne oğlum?
Rahatsız etme, git sen sonda gör. Şunu al. Arkadaşlar ben bir size yapıp gösteriyorum.
Oh.
Dur biraz.
Şunun da yünlerini alayım.
O durumu ne? O bu Zeynep'in yününü aldı.
<laughs> Abi mi ölçüsün Allah'ına.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Şöyle bir merdiven olsa. Şöyle.
Öl lan. Etimi ver lan köpek.
Tamam, şimdi şöyle olsa.
Gulu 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 gulu. Lan tamam lan sana şaka yaptım.
Nasıl gözüküyor?
Oh sıçım buraya.
Harbi sıçtı.
Ne oldu?
Ya bir git ya.
Odunla sıçtım.
O duruma sıçtı.
Yine geleceğim yine seninle buluşacağım.
Diğer geldiğinde dalga geçecek bir kişi olmayacak. Dalga geçilecek bir kişi varsa o zaman sen olacaksın.
Sen kiminle nasıl oğlum?
Şöyle olsa. Şöyle olsa. Hı. Hı.
Oh.
Oğlum bak sıçma, Allah çarpsın dayak yersin. Şöyle olsa.
Çok iyi.
Arkadaşlar terbiyesizliği görüyor musunuz değil mi?
Oh. Sıç bokum bokum sana hediye.
Tamam.
Abdurrazak'ı da sana hediye ettim. Domuzun. Gel hediye sana. Lan ezik.
Arkadaşlar siz çitin nasıl yapıldığını biliyor musunuz ya? Lan. Ya.
Madene indim ben.
Arkadaşlar şimdi şu şöyle olsa. Bu arada altına çit yapacağız.
Madenci domuz.
Ne alaka?
Tamam şimdi şöyle şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın video dışında. Şöyle çit nasıl yapılıyordu bir yapmaya çalışayım. Yapamazsam da artık odun koyarım. Yapabilirsem de Yusuf'a tarifini gösteririm çünkü bilmiyor.
Bilmiyorum.
Çiti yaptın mı? Ay yanlışlıkla çit yapmışım.
Ben biliyorum ama sana göstermeyeceğim.
O zaman yap. Daha demin
Aa, sana göstereyim tamam. Lan evi kaybettim. Evi nerede de?
şöyle.
Ben şaka yaptım lan. Enderman götüne vuracak. Enderman abi bu götüne vuracak. Gel Enderman'e saldırak. Gel hadi Enderman'e saldırak. Lan Enderman'e saldırak gel. Gel Enderman'e saldırak.
Dur.
Lan gel Enderman'e saldırak.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Burada neler yapılıyormuş?
Lan Enderman orospu çocuk. Orospu çocuk. Orospu çocuk. Öldürdüm Enderman'i, kendi başıma öldürdüm ezik. Yapamazsın sen.
Arkadaşlar ben bir YouTube'dan çit nasıl yapılır bakıp geliyorum. Arkadaşlar çit yapmayı öğrendim. Böyle yapılıyormuş. Hadi bakalım olacak mı?
Lan uyusana, önümü göremiyorum.
Ben daha demin çiti yaptım. Ana dur. Yanlış yaptım lan. Çubukla şeyi yanlış yere koymuşum.
La uyusana oğlum, ben önümü göremiyorum, benim şeyim. Evim benim.
Oldu mu? Dur yatağımda uyuyayım.
Ben uyurum. Ben uyurum, merak etme Hamza.
Oğlum uyumuyor. Hı.
Böyle olur. Böyle değil yap.
Altı çit yeter mi ya?
Ben şimdi full çit yapacağım. Benim odunum çok var.
Arkadaşlar çiftlik falan da yapar mıyız ya? Bu arada odunumuz az kalmış.
Arka benden isterseniz veririm.
Kaç tane var ki sende?
10 tane kütüğüm.
10 kütüğü de versem mutlu olurum.
Allah ölüyorum. Ve sana ezik dediğim için özür dilerim. Barıştık. Barıştık mı?
Arkadaşlar şimdi benim evimi gördünüz.
Barış. Lan bu ne?
Yusuf odun versene, evimin kaç lirası al.
Barıştık mı?
Barıştık barıştık.
Evine yardım edeceğim bir şey var mı?
Tek odun.
Bir tek 5 tanesini sana gel buraya koyacağım, sen kırarsın.
Hı? Oğlum direkt elime versene.
Boş ver. Eğlence için. Ben birazcık bu kendime bırakacağım.
Dur koş.
5 tane alacağım kendime. Çünkü ben de full şey yapacağım.
Ben de kendim kırabiliyordum ama artık sırf kaydı. Kayıt süresi de bir 15 dakikaya bitecek arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugünkü videomuz çok kısa zaman sürdü Mirzat'ın suçu. Onun neden sadece 5 tane? Bir dur.
Ne?
Arkadaşlar ben bir evimi bitirip geliyorum.
Çünkü çok uzun sürür.
Evet. Size de yazık oluyor. Güle güle alın. Arkadaşlar ben çitleri koydum. Bir ban oldu. Gözükmüyor. Ama bak evim tamamlansın diye.
Ama şu an gözüküyor. Garanti.
Mirzat'ta gözüküyor, bende gözükmüyor. Çitlerde bir ban var. Yeni sürüm sonuçta. Yeni oyun çıktı, haberiniz olsun. Onun yerine şunlarla kaplayacağım. Çünkü hatta Mirza kendi kanalında bir fotoğraf
Bunu Allah'ını seviyorsan arkadaşlar bununki olmuyor.
seviyorsan boş ver, boş ver.
Böyle böyle kalsın ya. Böyle kalmak zorunda.
Hayır, şunları kırayım. Ya da üstüne koyayım.
Evet onlar. Dur.
Çünkü onlar kırılmıyor bile.
Evet bence de.
Hı?
Şimdi yatağı da banlı yaptı şerefsiz.
Ben şerefsiz miyim lan? Arkadaşlar
Oğlum bunlar oyunu nasıl yapmış?
o oyun harbi güzel ama şimdi banlı çok. Ama biz de tam banlı yerinden başlıyoruz. Ben de anlamadım.
Oğlum ben gideceğim birazcık maden yapacağım ya.
Dur koş şunları. Allah'ım.
Maden yapar.
Mirzat yatağıma ne yaptın ya?
Yatan böyleydi.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Dur. Dur.
Lan koyun ne? Koyun uçtu gitti. Hiç inanmazsın koyun uçtu.
Arkadaşlar bazen böyle banlar olabilir. Siz onlara bakmayın. Şimdi Yusuf.
Gel benim evde yaşa. Allah sen benimle dalga mı geçecek?
Evet. Şimdi dur şunu. Bu arada evim tam olmadı.
Oğlum daha böyle yapamıyorum ben.
Oğlum ev dur gel gel. Evim daha bitmedi ki. Bu evimin %1 düzelliği. <laughs> 5 dakikaya bitecek. Çünkü arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, Yusuf geldi bana çok musallat oldu, haberiniz olsun.
Yalancı. Ben ona yardım ettim.
Ne yardımı musallattan ama daha çok musallat oldun, yalan söylemeyelim.
Şerefsiz. Seni şerefsiz. Lan yalancı.
Oğlum kafayı yersin, yatağıma ne yaptı ya? Ya yatağıma ne yaptı ya?
<laughs> Gel sana yatak hediye edeyim.
Yat.
Gel yatak hediye.
Dur bir çıkıp gireyim.
Lan dur dur dur, yatağım var.
Ban düzelsin.
Yatağım var, yatağım var benim.
Fer ya fer var. Bu arada harbi böyle güzel gözüküyor.
Gel.
Nerede Allah'ını seviyorsan neden koyuyorsun?
Orada. Çünkü sinek çok bağlı.
Arkadaşlar 5 dakika ben bir çıkıp gireyim. Dur, oyunun adını da paylaşacaktım.
Oğlum benimkiler de oluyor.
Oh be, Yusuf'un evine de van geldi artık, benimki daha güzel. Bu arada oyunun adı.
Hayır, benimki düzeliyor, ben şaka yaptım sana.
Ama nasıl böyle bir şey söylüyor?
<laughs> Düzelebiliyor ki
Bu arada oyunun adını gördünüz.
Benimki istediği kadar banlı olsun. Çünkü benimki iyi yine dedim.
Ama benimkinden kötü.
Abi git ya.
Evet, evimizin son hali.
Benimki daha son bitmedi. Benimki daha çok var.
Bu arada arkadaşlar bu ev ikimizindir.
Ama onda da yardım alacağım.
Onun da evi ikimizindir.
Ama yüzde gelecek benim evde kal. Ya o evi köpek kulübesi diye kullanak.
Şimdi buna Biraz Yusuf. Şimdi senin evinde kapı var. Arkadaşlar biz tam evin tam bitmiş haline bakalım.
Ya evde mi yaşayacağım?
Arkadaşlar ev kapıştırması yapacağız. Benim evim böyle. Burada iki tane kapı var. Neden? Çünkü bunları açıp böyle böyle yapmalıyız ki birazcık esnek olmalıyız. Dışı da böyle gözüküyor. Yanlışlık var. Bir düzeltip geleyim. Tamam. Dış görünüş böyle. İçerisinde bir yatak var. Çok iyi kendisi. <laughs> Ban olmuş, kusura bakmayın. Yani biraz gizli yatak. Yani şaka yaptım, o gizli yatak. Böyle bir şey var, böyle bir şey var. Bir de Yusuf'un dış görünüşü böyle. Dış görünüş içi de böyle. Hadi arkadaşlar güle güle, Allah'a emanet.